yirmi beşinci Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması Gala Gecesi'ne hoş geldiniz. Konuklarımız açılış konuşmalarına geçmeden önce elimde birkaç tane tebrik mesajı var. Onları hızlıca sizlere iletmek istiyorum izninizle. Düzenlemiş olduğunuz yirmi beşinci Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması Gala Gecesi'ne ilişkin nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Aynı tarihte önceden planlanmış bir programım nedeniyle katılamıyorum. Şahsınıza emeği geçenleri tebrik eder, katılan tüm konuklara selam, saygılarımı sunar, başarılı çalışmalarınızın devamını dilerim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Ömer Günel başta olmak üzere belediyelerimizin hizmet ve çalışmalarında emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Altın Güvercin Beste Yarışması finalinde yarışacak tüm sanatçılara başarılar diliyorum. En içten sevgi ve saygılarımla Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı. Bu büyük organizasyonun ev sahibi, yani Kuşadası'nın genç, dinamik ve her zaman çok karizmatik belediye başkanı Sayın Ömer Günel'i açılış konuşmaları yapmak üzere sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması olma özelliğini koruyan Altın Güvercin Beste Yarışması'nın yirmi beşinci yılına hoş geldiniz. Aslında turizmde liderlik eden Kuşadası'nın Türkiye çapında, dünya çapında maruf olmasında büyük etkisi var Altın Güvercin Müzik Yarışması'nın. Çünkü o yıllarda önemli isimlerin, ünlülerin Kuşadası'nı bu vesileyle ziyareti ve Kuşadası'nın birçok basın yayın organında yer alması Kuşadası'nın ününü hızlı bir şekilde büyütmüş. Bugün geldiğimiz zamanda her ne kadar müziğin dijitalleştiği, dünyanın dijitalleştiği, artık müzik dünyasına erişmenin aslında kolay olduğu, dijital platformlardan bunun kolay başarıldığı bir dönemde Altın Güvercin'i devam ettirebilmek çok önemli. Ama bir şekilde de halen istisnai önemini ve prestijini koruyor. Çünkü Bir beste ya da bir müzisyen her ne kadar bestesini, şarkısını dijital bir platformdan aktarabilse de halen bir otoritenin filtresinden geçerek ödül olarak müzik dünyasıyla bir bestenin buluşması sadece ve sadece Altın Güvercin Beste Yarışması'yla mümkün olabiliyor. Halen bir otoritenin filtresinden geçerek ödül olarak müzik dünyasıyla bir bestenin buluşması sadece ve sadece Altın Güvercin Beste Yarışması'yla mümkün olabiliyor. O nedenle halen prestijli bir yarışma olma özelliğini Altın Güvercin koruyor.
İki numaralı kim yarışacak onu belirliyorsunuz. Sahneye ikinci kim çıkacak? Gelin böyle beraber bakalım. İki numara ikinci olarak sahneye çıkacak olan kişi Burcu Dinçer. Burcu Dinçer ikinci olarak yarışacak. Teşekkür ederim yardımınız için. Sizi de hemen buraya alayım çünkü toplu fotoğraf çekileceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın akşam için herkese başarılar. Bol şans.
Dilimden düşürmem onun adını. Duydum ki tatmamış aşkın tadını. Yol verin a dostlar, gülüme varayım. Her zaman az veren candan verirmiş. Bana biraz ümit, biraz sevgi ver. Kim demiş sevenler çok. Bana sordular, senden kalan tek anı bu.